Kimya Dersleri kanalımıza hoş geldiniz. 12. sınıf AYT konularımıza alkanların adlandırılması ile ilgili soru çözümleri videomuzla devam ediyoruz. İlk sorumuz şöyle. Aşağıdaki bileşiklerin sistematik adlandırmalarını yazalım demiş bize. Şöyle bakalım ne yapıyorduk alkanların adlandırmalarını yaparken? En uzun karbon zincirini seçerek işimize başlıyorduk. Bakıyorum molekülüme, burada bir metil grubum var. Metil grubumu açacak olursam şöyle açayım, CH2, CH3 şeklinde. Şimdi en uzun karbon zincirini seçeceğim. Bakıyorum buradan başlarsam düz zincir halinde seçecek olursam 1, 2, 3, 4, 5 karbonlu bir alkanım olacak. Alta doğru gidersem 1, 2, 3, 4, 5, 6 karbonlu bir zincirim olacak. Bu durumda benim seçeceğim uzun zincir yani ana zincir nasıl olacak? Şu şekilde alta doğru giden zincir. Şimdi karbonlarımı numaralandırmaya başlayacağım ama numaralandırmaya nereden başlayacağım? Alttan mı yoksa bu baştan mı? Numaralandırmayı yaparken dallanmanın bağlı olduğu karbon atomunun en küçük numaralı olmasına dikkat edeceğiz. Eğer baştan, daha doğrusu şurada uçtan başlarsak bakıyorum 1, 2, 3. Dallanma 3. karbondan başlamış olacak. Baştan başlarsam dallanma 2. karbondan başlayacak. O halde numaralandırmaya nereden başlıyorum? En baştan. 1 diyorum, 2, 3, 4, 5 ve 6. Şimdi numaralanmış karbon atomlarıma bağlı yan dallara bakacağım. Dördüncü karbonumda bir metil grubu var. İkinci karbonumda bir metil grubu var. O halde aynı gruptan iki karbona bağlı olduğunu görüyoruz. Nasıl yazacağız? Diyeceğiz ki ikinci karbonumuzda ve dördüncü karbonumuzda iki tane Latince adını yazıyorum. Di, bağlı olan grubun adını yazıyorum. Metil yazdım. Şimdi kaç tane karbonum varsa ona denk gelen alkanın adını yazacağım. 6 karbonlu molekülüm var. 6 heksaydı. O halde hekzan olarak alkanımın adını yazıyorum. Molekülüm 2,4 dimetil hekzan olarak adlandırılıyor. Diğer örneğimize gelelim. Hemen en uzun zinciri seçeceğiz. Bakıyoruz. Şimdi burada yine bir metilimiz var. Metil dallanması var. O halde bunu hemen açacağım. Diyeceğim ki şunu CH2, CH3 şeklinde açacak olursam buradan başlarsam 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 karbonlu bir alkanım olacak. Yukarıya doğru gidersem nasıl olacak? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Evet, en uzun zinciri seçmiş olduk. Şöyle işaretleyelim en uzun zincirimizi o halde. Şöyle pardon, şöyle geliyoruz. Ve şöyle de Şöyle gelip yukarıya doğru gidiyoruz. Evet. Şimdi geldik numaralandırmaya. Numaralandırmaya nereden başlayacaktım? Eğer buradan başlayacak olursam dallanma 1, 2, 3. karbondan başlayacak. Bu taraftan başlarsam dallanma 2. karbondan başlayacak ve yoğun dallanma en uçta. O halde ben numaralandırmaya en baştan başlıyorum. 3, 4, 5, 6, 7 ve 8 şeklinde numaralandırmalarımı yaptım. Şimdi ne yapacağız? Bağlı yan dallarımızı yazacağız. İkinci karbonumda bromum var. Üçüncü karbonumda ne var? Etil grubum var. Pardon, metil grubum var. Bromum var, metil grubum var. Yine bakın burada yan dallarımda metil gruplarım var. 3 tane metil grubum bağlı. O halde yazarken alfabetik sıralamaya dikkat edecektim. İlk olarak bromu yazacağım. Diyeceğim ki 2 bromo ikinci karbonuma bağlı olduğu için. Şöyle bakıyorum 3. karbonumda, 4. karbonumda ve 6. karbonumda metil gruplarım var. O halde 3, 4, 6 kaç tane? 3 tane. Trimetil diyorum. 8 karbonlu bir molekülüm var. O halde 8'e denk gelen alkanımın adı oktan. 2 bromu 3, 4, 6 trimetil oktan olarak molekülümü isimlendiriyorum. Evet, diğer örneğimize geçelim. Bakıyoruz yine ne yapacağız? Hemen en uzun zinciri seçeceğiz. Şöyle düz zincir olarak seçersem 1, 2, 3, 4, 5, 6 karbonlu bir molekülüm olacak. Yukarıya gidersem 1, 2, 3, 4, 5 karbonlu oluyor. O halde düz zinciri seçiyorum. En uzun karbon zincirim hangisi? Burası olacak. Şimdi numaralandırmaya nereden başlayacağım? 1, 2, ikinci karbonumda brom var. Sondan başlarsam 1, 2, ikinci karbonumda klor var. Nereden başlayacağım tabii ki? Alfabetik sıralamayı göz önüne alıyorum. Ayrıca dallanmanın fazla olduğu tarafa bakıyorum ve numaralandırmaya en baştan başlıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 karbonlu bir alkanım var şimdi. Bağlı olduğu gruplara bakalım. Bromum var, klorum var ve burada ne var? Bakın 3 karbonlu propil alkinim var ama nasıl? İkinci karbondan bir metil dallanması olduğuna göre izopropilim var. İzopropil yan dalım var. Şimdi biz hatırlayalım, diğer videolarımızda da söylemiştik. Klor normalde hani yazarken klor olarak alıyoruz ama IUPAC sistemine göre okunması C ile başladığından dolayı alfabetik sıralamayı yaparken C harfine göre isimlendirme yapacağız. Şöyle alalım. O halde isimlendirmemize başlayalım. B, C'den önce geldiğine göre 2 diyoruz bromo, ikinci karbona bağlı. Ne var burada? 5. karbonumuza bağlı C ile başladığından dolayı C geliyor. 5 klor yazarken K harfiyle yazmamızda bir sıkıntı yok. 5 klor. 3. karbonumuzda izopropilimiz var. O halde 3 izopropil İzopropil dedik. Kaç karbonlu? 6 karbonlu bir alkanım var. Nedir 6 karbonlu alkanımın adı? Hekzan. Şöyle yazalım. O halde molekülümün adı 2 bromo 5 kloru 3 izopropil heksandır diyorum. Evet, diğer örneğimize bakalım. Şöyle yukarıya doğru alalım örneğimizi. Ne yapacağız yine? En uzun karbon zincirini seçeceğiz. Şimdi bakıyorum, düz zincir seçersem 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 karbonlu bir zincirim olacak. Aşağıya doğru gidersem 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. O halde zincirim nasıl olacak? Zincirimi seçtim. Yan gruplarıma bakıyorum. Hemen işaretleyeyim. Burada bromum var. Burada yine 3 karbonlu alkilim propilim var ama düz, o halde N propilim var. Direkt propil olarak da isimlendirebilirim. CH3, CH2 neyim var bir de burada? Etilim var. Şöyle de yan gruplarımın adını yazayım. Propilim ve bromum var. Şimdi numaralandırmaya nereden başlayacağım? Eğer ki numaralandırmayı buradan başlarsam 1, 2, 3, 4. karbonuma bağlı grubum oluyor. Yan dallanmam. Buradan başlarsam 1, 2, 3. karbonuma. O halde numaralandırmaya nereden başlıyorum? En uçtan. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 karbonlu bir alkanım var. Şimdi isimlendirmesini yapalım. İlk olarak neyi yazıyoruz? Tabii ki bromu yazıyoruz alfabetik sıralamaya göre. Diyoruz ki 3 bromo. Bakıyorum E harfi geliyor. Kaçıncı karbonda? 6 etil, 4 propil. Şöyle çizgimizi de çekelim. Kaç karbonlu? 9 karbonlu alkanın adı ne olacak? Nonan. O halde molekülümün adı 3 bromo, 6 etil, 4 propil, nonan oluyor. Evet, diğer sorularımıza geçelim. Yine adlandırmamız var. Yine ne yapacağız? En uzun karbon zincirini seçeceğiz. Yalnız buradaki bakın CH3'ü 2 tane olarak göstermiş bize. Eğer zorlanırsanız bunu görmekte açmanızı tavsiye ederim. Bunu açacak olursak nasıl yazarız? Şuraya bir CH3 bağlarız. Şöyle alalım. Değil mi? Buraya da bir CH3 bağlarız. Şöyle şu şekilde CH3'ü şöyle gösteririz. Bu şekilde açık şekliyle daha rahat ana zinciri görebiliriz. Adlandırmamızı daha rahat yaparız. Şimdi en uzun karbon zincirini seçeceğim. Eğer düz zincir olarak seçecek olursam, burada da bir metil grubumuz var. Bunu da açalım hemen. CH2 diyelim. CH3 açalım ki en uzun zinciri seçelim. Düz zincir seçersem 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 karbon oluyor. Şöyle yana doğru inecek olursam 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. En uzun zincir o halde nasıl olacak?
Bu şekilde. En uzun zinciri seçtik. Sıra geldi numaralandırmaya. Bakıyorum. 1, 2, 3. karbona bağlı bir yan dallanma var. 1, 2. Artı dallanma burada daha fazla. Demek ki numaralandırmaya nereden başlayacağım? Buradan. 1 dedim. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Evet. Numaralandırmayı da yaptıktan sonra şöyle kalemimizi değiştirelim ve alkanımızın adını oluşturalım. Bakın burada ne var? İzopropilim var değil mi? İkinci karbon atomuma bağlı bir metil dallanması var. 3 karbonlu bir alkil grubum var. Propildir. Burada metil dallanması ikinci karbonuma bağlı olduğu için ne olacak? İzopropil olacak. Burada ne var? Bir metil grubum var. Burada da yine metil grubum bağlı. 3 tane dallanmam var. Şimdi yazalım adımızı. Ne dedik? 1, 2, 3. Üçüncü karbona bağlı izopropilim var. O halde yazıyorum. 3 izopropil. Niye izopropili başta yazdım? İ harfi M harfinden önce geldiğinden dolayı. 2 tane metil dallanmam var. Hangi karbonlarıma bağlı? 2 ve 8 numaraya bağlı. 2, 8. Kaç tane? 2 tane dimetil diyorum. 3 izopropil, 2, 8 dimetil. Tiremi de çektim. 10 karbonlu bir alkanım var. Ne oluyor? Dekan oluyor. Evet. Demek ki molekülümün adı 3 izopropil 2, 8 dimetil dekan olacak. Geldik diğer sorumuza. Şöyle kağıdımızı düzeltelim. Yan durmuş. Aşağıda adları verilen bileşiklerin açık formüllerini çizin diyor. Şimdi bu tarz sorularla da karşılaşabilirsiniz. Çok sıklıkla olmasa da. Bize ne verilmiş? 4 etil 2,6 dimetil oktan. Biz burada alkanımızın kaç karbonlu olduğuna bakalım. Oktan dediğine göre kaç karbonlu olacak? 8 karbonlu olacak. Ben 8 tane karbonumu yazıyorum sırayla. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Şimdi ne demiş? 4 etil demiş. 1, 2, 3, 4. Dördüncü hemen karbonuma etil grubunu bağlıyorum. C2H5 de yazabilirsiniz. CH2, CH3 de yazabilirsiniz. 2, 6 dimetil. İkinci karbonumda ve 2, 4, 6, 6. karbonda ne var? Metil dallanması var. CH3, CH3 şeklinde yazdım. Geri kalan karbonlarımı da hidrojenle doyuruyorum. H3 dedim. H dedim. H2, H, buraya H2, H dedik, H2 ve H3 şeklinde bileşimi yazmış oldum. Bu bir yaygın adlandırma şekli, ya yaygın molekül şekli oldu. Gelelim diğerine. 2 bromu 3 metil pentan diyor. Pentan kaç karbonlu? 5 karbonlu. 5 tane karbonumu çiziyorum. 1, 2, 3, 4, 5. İkinci karbonumda brom varmış. Yazdım. Üçüncü karbonumda metil grubum varmış. Yazdım. Geri kalan karbonlarımı da hidrojenle doyuruyorum. H3 dedim. H dedim. H dedim. H2 ve H3 şeklinde bana verilen açık form, bana verilen adlandırması verilen daha doğrusu bileşiklerin açık formüllerini çizmiş oldum. Evet. Diğer sorumuza geçelim. Şöyle. Yaygın adlandırması 2 etil, 3 klor, 2,4 dimetil, heptan olan bileşiğin sistematik adlandırması nedir diyor bize. Şimdi yaygın adlandırması verildiyse ben öncelikle az önceki örnekte yaptığım gibi kaç tane karbonum var ona göre bir halka oluşturacağım. Heptan dediğine göre 7 karbonlu bir zincirim olacak. Ben hemen 7 karbonumu çiziyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Bunu çizdik. Şimdi ne diyor? 2 etil diyor. İkinci karbonuma hemen etili bağlıyorum o halde. CH2, CH3 şeklinde etilimi bağladım. 3 klor diyor. Üçüncü karbonuma kloru bağladım. 2, 4 dimetil dediğine göre ikinci karbonumda bir CH3 var. Bir de dördüncü karbonumda bir CH3'üm var. Onu da bağladım. Sonrasında ne yapacağım? Geri kalan karbonlarımı hidrojenle doyuracağım. H3 dedim. Bu zaten oldu. H dedim. H, H2 dedik. H2 ve H3 ile bitirdim. Şimdi bu ne oldu? Bize yaygın adlandırılması verilmişti. Yaygın adlandırılmasına göre molekülümüzün açık formülünü yazdık. Bu açık formüle bakarak sistematik yani IUPAC adlandırması soruluyor. IUPAC adlandırılmasında yani sistematik adlandırılmasında ise biz ne yapıyoruz? En uzun karbon zincirini seçerek adlandırma yapacağız. Şimdi düz zinciri seçersem eğer 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 karbonlu bir alkanım olacak. Şöyle aşağıya doğru gidersem 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. O halde seçeceğim zincir hangisi benim?
8 karbonlu şu zincirdir. Sıra geldi numaralandırmaya. Numaralandırmayı yaparken özellikle ne yapacağım? Dallanmanın bağlı olduğu karbon atomunun en küçük numaralı olmasına dikkat edeceğim. Buradan numaralandırma yapmaya başlarsam 1, 2, 3, 4, 4. karbonumda dallanma başlayacak. Aşağıdan yaparsam eğer numaralandırmayı 1, 2, 3. karbonumda. Demek ki numaralandırmaya nereden başlıyorum? Aşağıdan 1 diyorum. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Şimdi sistematik adlandırmamızı yapalım. Üçüncü karbonumda 2 tane ne var? Bakın metil dallanması var değil mi? 2 metilim var 3. karbonumda. 4. karbonda bir klor var. 5. karbonda bir metil daha var. C, M'den önce geldiğine göre C harfiyle başlıyorum yazmaya. 4 kloro diyorum. 4 kloro. 3, 4, 5 mi? Pardon, 3, 4, 5 olur mu? 3, 3, 5. 3. karbonda 2 tane metil var. 3, 3, 5. 3, 3, 5. 3. karbonda 2 tane, 5. karbonda 1 tane demek oluyor. Metil diyorum. 3, 3, 5, pardon. Ne yapıyoruz tabii ki? Öncelikle kaç tane olduğunun Latince adını yazıyoruz. Trimetil diyorum. Dallanmaları yazdım. Kaç karbonlu alkanım var? 8. 8'in Latince adı okta. O halde alkanımın adı ne oluyor? Oktan. 4 kloro 3, 3, 5 trimetil oktandır molekülümün adlandırılması. Evet, diğer sorumuza bakalım. Bir karbon atomuna etil, metil, izopropil ve klor gruplarının bağlanmasıyla oluşan bileşiğin sistematik adlandırılmasını yapalım demiş. Biz şimdi yaygın olarak yazacağız. Yaygın görünümünden sistematik adlandırmaya geçeceğiz. Şimdi bir karbon atomum var diyor. Karbon atomuma ne bağlıymış, neler bağlıymış yazalım önce. Bir tane etil grubum bağlıymış. Yazayım şöyle. CH3, CH2, etil mi bu? Evet, açık şeklini yazdım. Tamam. Yazdık. Ne bağlı başka? Metil bağlı yazdım. Klor bağlı yazdım. Bakın bir karbon atomuna bağlı olduğu için karbonu bakın 4 bağ yaptırarak yazıyorum verdiği grupları. Bir de ne bağlı? Bakın izopropil bağlı. İzopropilde ne oluyordu? İkinci karbon atomumdan bir metil dallanması çıkıyordu. Bakın ikinci karbon atomumdan 1, 2, 3 karbonlu ikinci karbon atomumdan metil dallanmasını yazdım. Ben bana verilen grupları bir karbon atomuna bağladım. Şimdi bunu bağladıktan sonra ne yapacağım? Sistematik adlandırmaya geçeceğim. Bunun için de en uzun zinciri seçeceğim. Düz zincir seçersem 1, 2, 3, 4, 5 mi oldu? 1, 2, 3, 4, 5. Ha bak düzde de 5, buradan da 5. Şimdi ne yapacağım? Dallanmalara bakacağım o halde.
Böyle seçersem dallanma direkt 2'den başlıyor. 3 başlıyor. O halde düz zinciri seçebilirim. Düz zinciri tercih ediyorum. Düz zinciri seçtim. Hemen numaralandırmaları yapayım o zaman. 1 dedim. 2 dedim. 3, 4, 5. Neden buradan başladım da bu uçtan başlamadım? Çünkü ilk dallanmanın başladığı karbon atomu 2 numara. Buradan başlarsam ne olacak? 3 numara olacak. O halde 2 numara tercih ettim. Yani numaralandırmaya en uçtan başladım. Şimdi ne yapacağız? İsimlendirmemizi yapacağız. Bakalım. 2'de ve 3'te metil gruplarım var değil mi? Yazıyorum. 2'de ve 3'te metil gruplarım var. 3'te yine klor grubum var. Şimdi klor C harfiyle başladığına göre öncelikle onu yazacağım. Diyorum ki 3 kloro yazdım. 2 ve 3. Karbon atomlarında 2 tane metil dallanması var. 2, 3 dedim. Hangi karbonlarda olduğunu belirttim. 2 tane olduğu için D dedim Latince sayı olarak. 2, 3 dimetil dedim. Kaç karbonlu benim alkanım? 5 karbonlu. Ne diyorum? 5'e denk gelen alkanım pentan oluyordu. Adını da yazdım. O halde molekülümün adı ne oldu? 3 kloro 2, 3 dimetil pentan olmuş oldu. Evet sevgili gençler, bu videomuzda da alkanların adlandırmaları ile ilgili soru çözümleri yaptık. Bir sonraki videomuza kadar mutlu kalın, sağlıklı kalın. Hepinize iyi çalışmalar diliyorum.